Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayız. Yargı dizisine özel en güzel kareler sizler için geliyor. Yargı dizisinin otuz beşinci bölümünden ilk fotoğraflar paylaşıldı. Ölen adamın kim olduğu herkesin merak konusu arkadaşlar. Bakalım gerçekten Ceylan Ilgaz'ı öldürdü mü? Yeni bölümde on sekiz Eylül'de izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.
Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.